Herkese merhaba. Bugün Elegoo Centauri Carbon 3 boyutlu yazıcı inceleyeceğim. Elegoo son yılların en iyi atılım yapan markalarından biri. Ben özellikle reçineli yazıcılarını çok beğeniyorum ve reçineli yazıcılarına getirdikleri yenilikleri takdir ediyorum. FDM kısmında biraz geride kaldıklarını düşünüyordum ki bu sene önce devasa baskı alanına sahip Orangestorm Giga ve ardından bugün incelemesini yapacağımız Elegoo'nun ilk kapalı kasa Core XY yazıcısı Centauri Carbon geldi. Önce yazıcının tasarımı ve genel özelliklerinden bahsedeyim. Ardından aldığım örnek baskılarla devam edelim. Centauri Carbon derli toplu şık bir görünüme sahip. Daha önce Neptune serilerinde görmeye alışkın olduğumuz yazılar ve çizgiler bu yazıcı üzerinde de bulunuyor. Ana gövde çerçevesi pres döküm sertleştirilmiş alüminyumdan üretilirken ön ve üst kapakta temperli cam kullanılmış. Sağ alt köşede 4.3 inçlik renkli dokunmatik bir ekranı var. Henüz Türkçe dil desteği gelmemiş olsa da sade ve anlaşılır menüleri ve iyi dokunmatik hassasiyeti sayesinde kullanımı oldukça kolay. Yazıcının iç tasarımı da gayet güzel ve sade. Alanlar verimli kullanılmış. Öyle büyük boşluklar yok. X ve Y ekseni çelik miller üzerinde hareketini sağlarken Z eksen hareketleri de arkada bir, sağ ve sol ön tarafta ise ikişer trapez vidalı mil ve çelik miller üzerinde gerçekleşiyor. Yazıcının baskı hacmi, eni, derinliği ve yüksekliği 256 mm. Baskı tablası olarak çift taraflı esnek manyetik bir tabla kullanılmış. Tablanın A yüzünde PLA, ABS, ASA, PETG ve TPU gibi filamentler kullanılabilirken B tarafı ise sadece PLA için tasarlanmış. Çünkü 30 derecelik düşük bir sıcaklıkta dahi yapışma sağlayabiliyor. Tablanın altındaki 4 köşede bulunan basınç sensörleri sayesinde tabla seviyeleme tam otomatik olarak gerçekleşiyor. Nozül birçok noktaya temas ederek o noktada hangi seviyede olması gerektiğini otomatik olarak algılıyor. Baskı kafasında çift dişli doğrudan tahrikli bir ekstrüder kullanılmış ve bu ekstrüder sayesinde 32 mm bölü saniye küp akış almak mümkün oluyor. Yazıcının nozülü 320, tabla 110 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu sayede PLA, PETG, ABS, ASA, TPU, PET veya polikarbon filamentler kullanılabilirken çelik uçlu nozülü sayesinde karbon fiber katkılı filamentler de kullanılabiliyor. Centauri Carbon 500 mm bölü saniye hıza 20.000 mm bölü saniye kare ivme ile çıkabilen hızlı bir yazıcı. Elbette bu hızlı baskıları soğutmak için cihaz üzerinde güçlü fanlar da var. Baskı kafasında bir model soğutma fanı, arkada yardımcı soğutucu fan ve aktif karbon filtreye sahip egzoz fanı. Yazıcıda kablosuz bağlantı özelliği bulunuyor. Bu bağlantı sayesinde 3D modelleri baskıya uzaktan gönderebiliyor, temel baskı ayarlarına müdahale edebiliyor veya üzerinde bulunan kameradan baskıyı canlı olarak izleyebiliyor ya da hızlandırılmış videolar çekebiliyoruz.
Centauri Carbon son dönemde iyi bir 3 boyutlu yazıcıdan bekleyebileceğimiz bütün özelliklere sahip bir yazıcı gibi görünüyor. Ancak elbette bu özellikler tek başına yeterli değil. Ben birçok farklı malzeme ile oldukça fazla baskı aldım. Şimdi gelin beraberce bu baskıları değerlendirip bir de baskı kalitesine bakalım. İlk aldığım baskılar yazıcının kendi hafızasında ayarları yapılmış olarak bulunuyordu. Burada yazıcı üzerinde kullanılabilecek işlevsel parçalar, dekoratif ürünler ya da bench'i gibi test modelleri vardı. Tüm baskılar oldukça hızlı bir şekilde alındı. Standart Elegoo Slicer ayarlarıyla baskı alındığını tahmin ediyorum ki bu 200-300 mm bölü saniye arasında oluyor. Gördüğünüz gibi tüm baskılar kusursuza yakın. Üzerinde titreşim etkileri yok denecek kadar az. Bunların içerisinde büyük bir problem olarak görmemekle beraber belki sadece bench'i üzerindeki ufak tefek ipliklenmeleri söyleyebilirim. Onun haricinde bütün baskıları oldukça beğendim. Şu Eyfel Kulesi'nin baskısını ise çok merak ediyordum. Çünkü bu kadar küçük ebatta bir Eyfel Kulesi'ni daha önce FDM yazıcımla hiç basmadım. Genelde reçineli yazıcıların testi için tercih ettiğim modellerden bir tanesi çünkü üzerinde çok ince detaylar var. Ancak çıkan sonucu çok beğendim. Açıkçası bu kadar ince detayların bu kadar net çıkabileceğini ve birazcık uzaktan bakıldığında bunun bir FDM yazıcıyla mı yoksa reçineli yazıcıyla mı basılıp basılmadığını da anlayamıyorsunuz. Genelde bu tarz baskıların en uç noktalarına gelindiğinde yapısal bozulmalar başlar. Sonuçta eriyen bir malzeme ile çalışıyoruz ve yeterli soğutma olmadığı için ve çok küçük bir alanda çalışıldığından baskılar bozulabilir. Hatta sırf bu nedenle eğer ihtiyaç varsa tabloya birden fazla aynı nesneden koyarız ki nozül bir tanesiyle çalışırken öbürüne soğuması için birazcık vakit tanınsın diye. Ancak tek parça olarak basılmış olmasına rağmen son derece kusursuz bir baskı olmuş. Yazıcının soğutması falan tamam anladım, güzel çalışıyor. Ama şu modelin G kodunu ayarlayan arkadaşa da buradan sesleniyorum. Lütfen baskı ayarlarını bizimle de paylaş. Yazıcının içinde bulunan dosyaların baskılarını tamamladıktan sonra kendi ayarlarımla da birçok baskı aldım. Bu baskılar esnasında ilk defa kullandığım bazı filamentler var. Bu filamentler de Elegoo'nun resmi distribütörü 3D Teknomarket'in markası olan Beta filamentler. Daha önceden standart PLA'larını ve hızlı baskı için olan PLA'ları kullanmıştım. Ancak yeni çıkarttıkları tek ve çok renkli silk serilerini ve mat filamentlerini ilk defa denedim. Şöyle hem silk filamentler üzerindeki yazıcının performansını hem de bu filamentlerin farklı etkilerini size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz bu model tek renkli olan silk filamentle basıldı. Baskı kalitesi son derece başarılı. Dokusu ve parlaklığı da oldukça güzel. Bu gördüğünüz ise 3 renkli olan bir silk filament. Farklı açılardan bakıldığında farklı renkler görüyorsunuz. Örneğin bu model ön taraftan böyle bronz, gold gibi görünürken bir taraftan mavi, bir taraftan ise yeşil görünüyor.
Instagram'da ve YouTube'da bu tarz nesneleri hep görüyordum ve merak ediyordum. İlk defa kullandım. Oldukça hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bu tarz parlak filamentler size göre değilse serinin mat filamentleri de var. Aynı model üzerinde gördüğünüz beta filamentin mat serisinden çikolata rengi. Parlak filamentlerde ışık yansımalarından dolayı katman izleri belli açılarda daha belirgin hale gelebiliyor. Mat filamentte ise tam tersi. Yansımalar o kadar az ki katman izleri çok belli belirsiz. Bence özellikle şov amaçlı baskılar, sanatsal ya da bu tarz dekoratif nesneler üzerinde gerek çok geçişli gerekse tek renk olan silk filamentler kullanılabilir. Bu çoklu renk geçişleri nasıl yapılıyor diye merak ediyordum. Size de yakından göstermeye çalışacağım. Filamentin kesitine baktığınızda iki renkli olanlarda yarı yarıya, üç renkli olanlarda ise çapın üçte biri farklı renkten üretilmiş. Bu üretimin bu kadar düzgün bir şekilde yapılabilmesi açıkçası muazzam bir şey. Bu tarz bir üretim hattını yakından görmeyi çok isterdim. Bu silk filamentlerle yaptığım 3 model daha var. Gördüğünüz bu at figürü son derece şık. Yeşilden maviye doğru bu nesne üzerinde de bir geçiş var. Bir tarafından baktığınızda yeşil, diğer tarafından ise objeyi mavi görüyorsunuz. Dediğim gibi katman izleri ışıkta daha belirgin parlak nesnelerde ama herhangi bir baskı problemi görmüyorum. Baskı kalitesinden son derece memnunum. Diğer kadın heykeli ve kedi objesi de benzer şekilde yüzeyleri gayet başarılı buldum. Silk filamentlerin çok hıza uygun olmadığını düşünüyorum açıkçası. Yazılımın standart ayarları olan 200-300 mm bölü saniye hızlarda katman izleri daha belirgin hale gelebiliyor. Hatta şu kadın figürünün girintilerin, çıkıntıların çok olduğu kısımlarda titreşim etkilerini de fark edebilirsiniz. Ancak hızı biraz düşürdüğünüzde 100-150 mm bölü saniye hızlara geldiğinizde çok daha iyi neticeler sağlıyor silk filamentlerde. Gördüğünüz bir diğer baskıda işlevsel bir nesne. Genelde mutfaklarda kullanılır. Böyle kağıt havlu tutucular. Onun dekoratif bir versiyonu diyebiliriz. Çünkü görseli de oldukça güzel ve güçlü. Bu PLA'nın da bir özelliği var. İçerisinde mermer tanecikleri bulunduğundan dolayı nesneye yakından baktığınızda mermer tozlarından gelen o ufak tefek zerrecikleri, renkleri görebiliyorsunuz. Mat bir yüzeyi var bu filamentin de. Oldukça şık. Baskı kalitesinden de son derece memnunum. Üzerinde en ufak bir baskı hatası bulunmuyor. Yine yüksek hızlarda bastığım bir model olmasına rağmen farklı tip PLA'lar kullanarak yaptığım testleri bitirdikten sonra bir de PETG testi gerçekleştirdim. Ancak bu PETG de standart bir PETG değildi. Malum cihazın adı Centauri Carbon ve karbon katkılı filamentlerin de baskısını alabiliyor. O nedenle PETG ile baskı alırken karbon katkılı bir PETG'yi tercih ettim. Karbon fiber içine katıldığı tüm filamentlerin mukavemetini arttıran bir malzeme. Ben de o nedenle biraz amacına uygun parçalar üzerinden gitmek istedim. Bir tane mobilya sabitleme aparatı. Gerçi biraz büyük oldu sanırım, ölçeğinde sıkıntı var. Baskıları tabladan kaldırmaya yardımcı olabilecek bir tane spatula ve yine darbelere karşı dayanımı olabilecek bir saklama kutusu. Karbon fiber katkılı filamentleri neden bütün yazıcılar Basamıyor? Onun bir açıklamasını yapmak istiyorum. Aslında nozül sıcaklığı ve tabla sıcaklığı kullanacağınız filament için yeterli ise baskı alabilirsiniz. Ancak burada önemli olan nokta kullanılan nozülün karbon fiber katkılı filamentleri işlemeye uygun olmasıdır. Genelde birçok yazıcıda görmeye alışkın olduğumuz pirinç nozüllerle karbon fiber katkılı filamentleri kullanmaya kalktığımızda nozül çok kısa süre içerisinde aşınır ve düzgün baskı alamaz hale gelirsiniz. Ancak Centauri Carbon gibi sertleştirilmiş çelik ucuna sahip bir nozülünüz varsa bu filamentleri siz de kullanabilirsiniz. Modellerin genel olarak yüzeylerinde neredeyse bir kusur yok. Çok ufak tefek çizgiler haricinde tüm baskılardan çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Karbon fiber PETG kıymetli bir filament çeşidi. O nedenle dekoratif bir nesne yapmak ya da hobi amaçlı kullanım için lüks olduğunu düşünüyorum. Ama filamentin rengini o kadar çok beğendim ki dayanamadım. Bir de renginin de bu karaktere uyacağını düşündüğümden dolayı bir tane de hobi amaçlı baskı almak istedim. Ve baskıyı aldıktan sonra da iyi ki bu baskıyı almışım dedim. Baskı kalitesini üzerindeki kıyafetten dolayı çok fazla anlayamıyoruz. Çünkü dokulu bir yapısı var. Hoş, burada da herhangi bir baskı hatası zaten göze çarpmıyor. Ancak pürüzsüz olması, düzgün çıkması gereken kulak, yüz hatları, kafa kısmı gibi yerlerde de en ufak bir kusur gözüme çarpmadı. Yine ortalama 200-250 mm bölü saniye hızların kullanıldığı bir model için gayet pürüzsüz ve güzel bir sonuç ortaya çıktı. Ve elbette kapalı kasa bir yazıcıda olmazsa olmaz ABS ve ASA testleri. İçerisine keski, pense gibi aletleri koymak için ürettiğim parlak siyah olan parça ABS, mat renkte olan parçalar ise ASA'dan üretildi. ABS ve ASA baskılarda iki tane önemli unsur var. 100 derecelik tabla sıcaklığı her zaman tam yeterli gelmeyebiliyor. Biraz yapıştırıcıyla takviye etmek gerekebiliyor tablayı. Ama 110 derece bence özellikle ASA için güzel bir eşik. Centauri Carbon'da da tabla sıcaklığı 110 dereceye kadar çıkabiliyor. O nedenle ilk testlerimi tablaya herhangi bir yapıştırıcı sürmeden gerçekleştirdim. Eğer kenarlarından, köşelerinden bir kalkma olsaydı yapıştırıcı sürerek devam edecektim. Ancak herhangi bir problemle karşılaşmadım. Yazıcının derli toplu bir yapıda olması ve tablanın 110 dereceye kadar çıkmasıyla iç ısı da gayet stabil bir şekilde kaldı ve baskılar son derece güzel çıktı. Özellikle ASA'daki yüzey kalitesine bayıldım. Ne üst noktalarda bir nozül izi ne de Z ekseninde katmanlar arasında olağan dışı bir çizgilenme yok. Benzer durum ABS baskı için de zaten geçerli. Son testimi de TPU yani esnek filamentle gerçekleştirdim. Doğrudan tahrikli çift dişli bir ekstrüder yapısına sahip olduğu için TPU'yu rahatlıkla basabiliyor olması gerekirdi. Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. Yine biraz kullanım amacına uygun olabileceğini düşündüğüm, özellikle çocuklu ailelerin mobilya köşelerine koyabileceği bir köşe koruma aparatının baskısını aldım. TPU ile yapısı itibariyle çok hızlı baskı alamıyoruz. Ben genelde 50-60 mm bölü saniye Hızları geçmiyorum. Hem yüzey kalitesi daha iyi oluyor hem de malzeme çok akışkan olduğu için ona soğuması için biraz süre tanıyorum. Gördüğünüz gibi düz yüzeylerde en ufak bir problem yok. PLA'larda ya da ASA, ABS gibi malzemelerde nasıl bir yüzey kalitesi ortaya çıktıysa burada da aynı şey geçerli olmuş. Ancak dik açıyla başlayan yerlerde hafif dalgalanmalar olduğunu görebilirsiniz. Bazı baskılarda ise bu daha belirgin. Genel olarak yüzey kalitesini beğendim ve bu açılı kısımların desteksiz basılmasından kaynaklı sarkmalarını da normal kabul ediyorum. Baskı esnasında hafif ipliklenme de oldu. Bu yine TPU baskı alırken yaşadığımız standart problemlerden bir tanesi aslında. Yani bu videoda masamı uzun zamandır olmadığı kadar doldurdum. Hem az önce söylediğim gibi ilk defa kullandığım ve merak ettiğim filamentler vardı. Hem de uzun zamandır sizlerin de merak ettiği, bana sıklıkla sorduğunuz Centauri Carbon'u kullanmanın getirdiği heyecanla oldukça fazla baskı aldım. Cihazın baskı kalitesi iyi çıktıkça zaten hep daha fazlasını yapmak istiyorsunuz. Benim bu çalışmamda biraz öyle oldu. Açıkçası baskıların genel olarak yüzey kalitesini çok beğendim. Tabla seviyelemesi son derece başarılıydı. Hiçbir modelde nozül tablaya çok yakın ya da çok uzak kalmadı ve herhangi bir baskı esnasında tabladan ayrılma problemi yaşamadım. Bunun bir testini de gerçekleştirdim. Tek katmandan oluşan bir test yaptığımda fena sayılmayacak bir netice elde ettiğimi söyleyebilirim. Nozül tablaya çoğu yerde tam olması gerektiği gibi yaklaşmasına rağmen bazı yerlerde birazcık yukarıda kaldığından dolayı sıralar birbirine tam yapışmamış. Çok büyük bir problem değil çünkü çok çok yüksek ihtimalle ikinci katmana geçildiğinde bu problem ortadan kalkacaktır ve bu bir baskı sorunu olarak size geri dönmeyecektir. Tablanın 110 derece olmasının avantajlarını söylemiştim. Bence ABS, ASA gibi malzemeleri kullanacaksanız bu cihaz ideal. Kablosuz bağlantı özelliği gayet güzel çalışıyor. Ancak bağlantıyı sadece Elegoo Slicer üzerinden gerçekleştirebildim. Orca Slicer üzerinden yaptığım denemelerde başarısız oldum. Kamerası idare eder. Bir baskıyı dışarıdan gözlemlemek için gayet yeterli. Ancak timelapse videolarda öyle yüksek bir kalite beklemeyin. Bu gördüğünüz videolar iyi ışıklandırılmış bir ortamda çekilmesine rağmen oldukça puslu ve düşük çözünürlükte. Yazıcının mevcut özellikleri haricinde gelecek bir özelliği daha bulunuyor. O da çok renkli baskı sistemi. Zaten açıp kullanmaya başladığımda sistemin tamamen ona uygun bir şekilde yapıldığını fark ettim. Filamenti çıkartırken bıçakla kesiyor oluşu ve arkada bir atık bölümünün olması renkli baskı sistemine uygun bir cihaz yapmaya çalıştıklarının kanıtıydı. Elegoo da sitesinden bunu açıkladı. 2025'in 3. çeyreğinde renkli baskı özelliğini de Centauri Carbon'a entegre edebileceğiz. Kompakt bir cihaz, ev ofis kullanımı için oldukça ideal boyutlarda ama ses de aynı şekilde ev ofis kullanıcılarının önemsediği noktalardan bir tanesi.
Yaptığım testlerde 50 mm bölü saniye hızda fanlar açıkken ses 61 desibel civarındayken fanlar kapandığında 46-47 desibele kadar düşüyor. 300 mm bölü saniye hızda yine fanlar açıkken pek bir değişiklik yok. Sesin çoğu fanlardan geldiği için yine 61-62 desibel ölçümledim. Fanlar kapandığında ise ses 53-54 desibel aralığındaydı. Yani genel olarak özellikle fanlar açıkken sessiz bir yazıcı olduğu söylenemez. Bence Centauri Carbon piyasanın rekabetçi yazıcılarından biri olacak. Özellikle ABS, ASA gibi malzemeleri kullanacaklar ya da karbon fiber katkılı filamentleri kullanmak isteyenler için iyi bir seçenek olabilir. Şöyle piyasadaki rakiplerine baktığımda aklıma hemen iki tane model geliyor. Bunlardan bir tanesi K1C, bir diğeri ise Bambu Lab P1S. K1C ile mukayese ettiğimde baskı alanı daha büyük, fiyat olarak avantajlı ve yakında gelecek renkli baskı sistemi olacak. P1S'ye baktığımızda fiyat olarak arada ciddi bir fark var. Ben P1S kullanmadım ama baskı kalitesinin yakın olduğunu tahmin edebiliyorum. Hatta bırakın P1S'yi, P1P'den bile daha ekonomik olduğunu düşündüğümüzde bu yazıcının adını piyasada daha fazla duyarız gibi geliyor. Evet, benim Elegoo Centauri Carbon hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve size bir fikir verebilmişimdir. Eğer kullandığım filamentlerden ya da yazıcıdan bir tane almak isterseniz ürün linklerini aşağıdaki açıklama bölümüne ekliyorum. Sizin bu videoyu ve yazıcıyı da nasıl bulduğunuzu merak ediyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.